Part 3 yakında gelecek. Merhaba arkadaşlar. İlk öncesinde bazı şeyleri konuşmak istiyorum. Bu bölüm değil bu arada. Arkadaşlar, ben bu arada üçüncü part, yani dördüncü bölümün üçüncü partı yakında gelecek. İlk önce bunu merak etmeyin. Ama yani yeni bir ırk getirmek istiyorum açıkçası. Yeni ırk Dragon Fruit olsun istiyorum. Dragon Fruit'lerden bir karakter. Dragon Fruit mi yoksa yani robot mu diye bir ara, açıkçası yani arada biraz kaldım gerçekten, Dragon Fruit mi yoksa robot mu diye. İkisi de yani gerçekten iyi. Yeni karakterler gelecek açıkçası. Yani helikopterler falan gelecek ki zaten bütün karakterleri biliyorsunuz. Sonra şöyle bir haber daha vereyim. Buradaki bütün karakterleri gördükten, hepsi videoda oynadıktan sonra daha bunlardan gelmeyecek zaten. Böyle arada bir gelir yani, böyle sadece oynamaya gelir. Çünkü bunları çok kullanmayacağım. Onun haricinde buradaki bütün her şeyi biliyorsunuz zaten. Şu SS'de benim yaptığım şeyde, yani Titan'da kullandığım şey. Bunlar normal şeylim. Onun dışında Hunter'lar var. Hunter'ları göstereyim size. Ben şaka mıyım senciyi kullanıyorum. Bunun ikinci versiyonu olarak. Ama bunun ikinci versiyonu bu. Böyle dikenli. Buna yaklaştırınca batıyor gördüğünüz gibi. Şu da onun üçüncü versiyonu. Bu da onun üçüncü versiyonu. Bu zaten dördüncü versiyon. Böyle neonlu bir şey. Bu da en son versiyonu. Hem neon hem gözü mavi. Hem de böyle dikenli, ağzından ateş falan püskürtüyor. Böyle bir şey bu da. 1x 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 en güçlüsü yani. Zaten burada zombiler var. Zombilere güncelleme getireceğim bayağı bir. Onun dışında buradan bir şeyler alırım yine belki. Böyle güçlendirmelik falan. Silah, kılıç ne bileyim. Ama sizden tek bir şey istiyorum. Oylama yapın lütfen. Yani Dragon Fruit'lere mi yeni Dragon Fruit mi gelsin yeni ırk olarak, yoksa robot mu? Yani lütfen bunu puanlayın. Bir de farklı bir şey daha puanlamanızı istiyorum. Yani diyelim ki Dragon Fruit seçtiniz diye diyelim ki. Bunun özellikleri teknolojik mi olsun? Titan'ı da bayağı bir güçlü ama bak inanılmaz güçlü mü olsun? Yoksa modern mi olsun? Yani normal diğerleri gibi yaptığım. Şununla örnek göstereyim.
Bunun gibi yaptığım böyle. Bu Titan'ın zaten şu koresi var ya arkadaşlar. Bunun koresini dondurmadan kullanamıyorsunuz. Kullanırsanız tutarsanız böyle bozuluyor. O yüzden onu dondurup yapmam lazım her türlü. Onun haricinde bunları falan çok kullanmıyorum ki onlar da gelecek yani. Ha, yeni karakter bir de havalı var arkadaşlar. Bu karakter de gelecek yani, merak etmeyin. Yani onun dışında size gösterebileceğim şeyler şu buz melon robot gelecek. Bunu zaten bir tane videomda paylaştım ben yine. Spoiler'ı var orada da. Onun haricinde size gösterebileceğim şeyler arkadaşlar. Bu upgrade aldı zaten. Bunun upgrade'ini gördünüz. Koresi falan geldi. Silahı çoğaltıldı. Arkasına çekiç geldi. Sonraki upgrade'inde bu çekici sileceğim. Çünkü çekici kullanması çok zor arkadaşlar gerçekten. Yani onun yerine daha güçlü bir şeyler getireceğim. Bunun şeyin ilk upgrade'i mini upgrade de Titan ateş. Bu zaten Apple'lar ateş yerine geçiyor. Hem böyle böyle müzik yani kulak patlatıcı böyle kamerası falan var. Yani onun haricinde bir güçlendirme vermedim buna şimdilik. Onun haricinde ama yine de sonraki levelini yaptım ben. Bu da sonraki leveli ki sonraki levelini zaten videomda paylaştım yine. Bu da sonraki leveli. Ama bu çok yer kapladığı için yine farklı bir upgrade'li versiyonu da yapacağım. 3.0 onu da göstereceğim. Şimdi size bazı yeni karakterleri tanıtacağım. O zaman hadi tanıtmaya başlayalım. Ha bu arada hala kanala abone olup like atmadın mı? Eğer kanala like atıp abone olursan sabah uyandığında ilk olarak mutfağa gideceksin. Çünkü boğazın ağrıyor. Su içmen lazım. Ve göreceksin ki annen sana bu keki yapmış. O sırada bunu yaşayınca ben
Anne yenisini yap.
Ve annem
Bu bitti, yenisini yap.
Hemen yenisini yapıyorum. Ya.
Aa, bu terliği nereden aldın? Çok sert.
Uuu, sert miydi lan gerçekten?
Harbiden sertti.
Birinci karakter Havali. Diyebilirsiniz ki bunun içinde neden Regen ateşleyen su silahı var? Şu yüzden arkadaşlar, Regen bir donmuş bir adama Regen verdiğinizde donmasını siliyor. Bunun silahı da dondurucu olduğu için vurduğunda bütün etrafı donduruyor. Bu yüzden adamlara vurduğunda sadece adamı dondursun, kendisininki gitsin diye öyle yaptım. Mesela bakın. Böyle her türlü vura vura hasar veriyor. En sonunda öldürüyor. Bang bang. Ha bang. Böyle vura vura öldürüyor zaten bu. Ha pat. Ha pat pat. Böyle vura vura öldürüyor. Geber abi. Bunu biraz daha değiştireceğim. Bunu biraz daha değiştireceğim çünkü uçabiliyor böyle. Bunu biraz daha geriye almam lazım. Bunu geriye aldığımda çok daha iyi artık. Mesela şimdi vurmayı deneyeyim. Bakın şimdi deneyeyim. Ya. Bakın artık olmuyor. Hatta bunu böyle kaydedeyim havali diye. Havali. Havalı. Buzlar. Tamam. Şimdi daha iyi oldu bak. Bam. Hem böyle sadece hasar veriyor. Yani buzu da açılıyor karşı tarafın. Ama hasar verme konusu mükemmel diyebilirim. Şimdi ikinci karakteri tanıt. İkinci karakter arkadaşlar böyle bir şey. Bu füze ateşliyor. Onun haricinde böyle koresi var. Böyle. Burada da zaten ışını var. Şöyle ışınlı kore bu da zaten. Gördüğünüz gibi. Yani bir de bazukayla falan ateşliyor. Uçabiliyor o kadar. Onun haricinde bir özelliği yok. Ama bu karakter güçlü gelecek. İkinci karaktere geçelim şimdi. Bunun ismi Missile Robot. Bunu tamamen ben yaptım arkadaşlar. Hatta şeye bile koydum yani. Buraya bile koydum. Missile. Missile yazınca zaten benim yaptığım şey çıkar arkadaşlar. Dur, 3 tane şey koymuşum. Missile. Lan yanlış yazdım, dur. Missile. Missile yazınca zaten çıkar büyük ihtimalle. Bakıyorum.
Nerede benim robot? Robot nerede? La robotum nerede? Robotum nerede lan? Ben bunun ismini Missile koymamış mıydım? Evet, Missile. Missile, Missile, Missile. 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 Şimdi de çıkmayacak büyük ihtimalle çünkü yine yanlış yazdım galiba. Yani. Tamam, şimdi deneyeyim. Missile. Missile. Lütfen ol artık. Oldu şu an. Şu an oldu, hissettim. Hissettim, oldu. Oldu, hissettim. Evet, bakın benim yaptığım şey burada. Bunun size özelliklerini göstereceğim. 10 paraya 10 Melcoin'i alabiliyorsunuz. Bu alttakiler pek bir işe yaramıyor. Onu yapamadım tam. Bunu açtığınızda bunlar çıkıyor. Mesela buna basayım, bakın. En arkadakine basınca en üstteki, ortadakine basınca ortadaki füze geliyor. En öndekine basınca da en alttaki füze geliyor. Şöyle tekrar spamlayayım. Yani hepsi füze onların. Şu var, bakın açayım hatta. Bu açtığım alttan pervane açıyor. Öndeki de onun önündeki, pardon. Onun üstündeki ateş ettiriyor. Lan dur. Dur dur. Ha, bu da hareket ettiriyor. Bunu yürüyebiliyor böyle. Yani bu da yürüyebiliyor ama kapattığınızda böyle yürüyormuş gibi durmuyor. Kendini böyle indiriyor. Bu da zaten fener arkadaşlar. Yani fener açıyor bu da, hiçbir işe yaradığı yok. Karanlıkta falan belki bir işe yarar yani. Onun haricinde zaten burası var. Burası da o kadar. Şimdi üçüncü karaktere geçelim. Pardon, 4. Hani şu zombilerden Kayra vardı ya. Kayra'nın level 2'si. Kayra 2 diye kaydettim zaten bunu. Böyle kılıcı var. Bir de şöyle bir silah var. Silahındaki özellikler patlayıcı. Dur ben şimdi direkt size göstereyim arkadaşlar. Silahta şunlar var. Seken silah. Sonra armor delici. Expanded neydi bilmiyorum ama koydum. Koymuştum. Explode var bir de. Bunların birleşimiydi diye hatırlıyorum. Ama şey de olabilir. Incendiary'i de koymuştum diye hatırlıyorum. Bir deneyeyim. Bir deneyeyim bakayım. Incendiary'i de koymuş muyum? Evet, Incendiary'i de koymuşum. Incendiary'i de koymuşum. Yani şunlar arkadaşlar kullandıklarım. Explode, Incendiary, Armor delici, Expanded ve Boinging. Bunları birleştirin. Şunun içine koyun yani.
Böyle. Bunları birleştirince benim şu silahta olan bütün her şeyin şeyi çıkıyor. Bakın. Bakın hiçbir şey değişmedi. Aynı renk, aynı şey. Çünkü aynısı. Heh. Hadi gelin 5. karaktere geçelim. 5. karakter de aha da bu. Bu da arkadaşlar normal lazer atıyor. Yani korumalı melon desek hiç yalan olmaz yani. Bu çok da güçlü değil öyle. Ateş falan püskürtüyor. Uçabiliyor. Lazer atıyor o kadar. Hadi gelin 6. karaktere geç. Yok. Evet 6. karakter. Pardon 7. karakter yok. 7 miydi 6 mıydı hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? 5'i bile koyduğumdan emin değilim. Heh, biz 7 diyelim. 7. karakter yok. Neden? Çünkü 7. karakteri gösterirsem çok spoiler olur. Ama şöyle söyleyeyim. Şu var ya şu. Şöyle. Nerede lan o? Nerede? Neredesin? Şu var ya. Bunu alacağım abi. Bunun şeyi bozuluyor mu unutunca? Bunu bizim buz titanın içine çevireceğim. Çünkü buz titan yerinden çok hopluyor. Yani çok hopladığı için onu buz titana çevireceğim. Sonra upgrade'li halini yapacağım buz titanın. Upgrade'li hali olacak. Yani bayağı bir güçlenecek buz titan. Bayağı bir şey yapacağım buz titana. Onun haricinde oylamada Dragon Fruit'i seçeceğinizi düşündüm. Tabii ki de beni seçecekler lan. Bu yüzden şöyle bir şey yaptım ben tam olarak. Aha da şurada. Hatta geliyor. Gel kanka gel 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 bu taraftan gel. Ve aa, oğlum biraz hızlı gel. Ta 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 tam. Selamünaleyküm. Bu pompalısı var böyle. Üsttekini ateşleyince alttaki de ateşliyor. Ama alttakini ateşleyince üstteki ateşlemiyor. Çünkü ikisini de birbirine bağlayıp ikisi de ateş ettiğinde diğeri de ateş ederse otomatik olarak sonsuza bağlıyor. Bir kere ateşlediğinizde hep ateşliyor. Hiç bırakmıyor ateşlemeyi. Bakın üsttekine dokunuyorum şu an. Üsttekini ateşledim. Diğeri de ateşleniyor böyle. Biraz şeye benzedi. Bersan Kayacı'nınkine benzedi. Bersan Kayacı izliyorum ben. Onun videosunda görmüştüm. Ama ona da benzedi biraz yani. Testeresi var böyle. Ben melonum, beni öldüremem.
Öldü bile mi oldu? Onun haricinde işte tekme atabiliyor yani. Tekme at. Hı. Aa, pum. Pu. Pum çık çık piu. Ha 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 ha. Ha ha ha. Dun. Dun. Çık lan. Hı. Bu da böyle bir şey. Bersen Kayıncı'dan çalıntı diyenler arkadaşlar lütfen demeyin çünkü gerçekten çalıntı değil yani. Çalıntı değil bu. O kadar söyleyebilirim. Bayağı sövemem şimdi Bersen Kayıncı'ya veya videosuna gidip yorum yazamam. O karakteri hemen siliyorsun diye yani. Ama kabul ediyorum. Ben kendime biraz uyarladım. Bu karakteri gördüm. Dedim. Zaten aklımda Dragon Fruit yapmak vardı Bersen Kayacı'dan görmeden önce ki onu görünce de zaten görmeden önce de vardı, görünce de vardı. Bunu biraz kendime uyarladım sadece yani. O kadar. Onun haricinde bir şey yok. Şimdi gelin sonraki son karaktere geçelim. Yani 8. Bu da Large Dragon Fruit arkadaşlar. Dragon Fruit roleplay'de Dragon Fruit seçilirse Dragon Fruit'lerin ismi şey diye geçecek. Kanantarlar. Hatta Kanantarlar yeni oluşturdum bile. Yani seçilir diye belki. Çünkü seçileceğinden eminim. Nereye gelmiş Kanantarlar? Kanantarlar nerede? Save'leyemedim mi? Save'leyemediysem çok üzülürüm. Lütfen save dur. Kanan. Kana. Evet, save'lemişim. Beynim yandı lan. Nerede bu? Bir yere save'lemişim ama. Bizim adamlar, buzlar, BYM, Didrills, Futbol, Hunter'lar, Kana. Ha, Kanantarlar buraya gelmiş. Large Kanantar var. Bir dakika. Sen ciddi misin? Şunu çıkartırsak nasıl olur? Bir dakika, çözüyorum, çözüyorum, çözüyorum. Çözüyorum. Çözdüm.
Şimdi niye kalkamıyor onu çözeceğim. Evet, bayağı bir bozuk. Bunu düzelteceğim şimdi. Kıyafetsiz olsa da olur. Çünkü kıyafet bozuyor. Kıyafet bozuyor. Tamam, bir de kıyafetsiz halini kaydedelim. Niye düşüyor ama hala? Bak bunların hepsinde mi şey yok acaba? Yo bak vermişim gayet. Bunlarda mı yok? Şu mu çok geride oldu acaba ya? Küçülteyim. Küçültünce oluyordu. Bu kadar yet. Ben de diyorum niye? Aa, bu gizlenmiş. Bu yüzden olmuyor. Küçültmeye gerek yok. Tamam, ben görememişim arkadaşlar. Sorun bende ya. Çok özür dilerim. Buna böyle koruma zırh gibi bir şey vereyim. Kıyafetleri de şöyle olacak. Hemen göstereyim. Böyle olacak. Böyle morumsu bir şey böyle. Böyle yapınca böyle oluyor zaten. Tamam. Şu an güzel mi diye bakıyorum. Yani şöyle biraz öne eğilmesi harici bir şey yok. O da ondan da bir şey olmaz zaten yani. Ondan bir şey olmaz. Şöyle testeresi çalışıyor mu? Çalışıyor. Pompalının zaten çalışmama imkanı yok. Tamam, iyi yani. Şimdi burada nasıl diye bir bakacağım. Buzların biraz altındaydı. Az çok hatırlıyorum. Hunter'ların altında. Evet. Şimdi bakalım bir bozukluk var mı? Güzel. Tamam. O zaman arkadaşlar spoilerımız bittiğine göre bugünkü videomuzda burada bitsin. Sağdan soldan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.